Birinci soru. Dil ve anlatım özellikleri bakımından Göktürk yazıtlarından alınmış bir metinimiz var. Yanıt C. İkinci soru. Kıpçak Türkçesiyle yazılmış metinden aşağıdakilerin hangisinde bir adı verilmiştir diye sorulmuş. Buna göre Hüsrev ve Şirin, Gülistan tercümesi ve Codex Cumanicus adlı eserler Kıpçak Türkçesiyle yazılmıştır. Yanıt D. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Doğu Türkçesi yani Çağatay Türkçesinin çağdaş dönemine ait bir dil değildir diye sorulmuş. Buna göre Kazak, Kırgız, Özbek ve Tatar Türkçeleri bu döneme aittir. Ancak Azeri Türkçesi değildir. Yanıt E. Dördüncü soru. Dildeki kelimeleri yapı bakımından inceleyen, kelime türetme yollarını ve biçim özelliklerini ortaya koyan dil bilgisi bölümü morfolojidir. Yanıt A. Beşinci soru. Alman bilgin Wundt tarafından ortaya atılan dillerin doğuşunu sesli mimik ve jestlere bağlayarak açıklayan dil bilgisi kuramı ruh bilimsel kuramdır. Yanıt D. Altıncı soruda bir şiirden alınmış beş dize bize verilmiş. Bu dizelerdeki e, bu dizeleri biçim ve anlam açısından inceleyip hangi edebiyat anlayışına ait olduğunu bulmamızı istiyorlar. Buna göre C, D ve E seçenekleri yani toplumcu şiir, ikinci yeni ve birinci yeni olamaz. Çünkü bu şiirde biçim unsurları önemli. Uyak var, ölçü var. Diğer taraftan içerik bakımından milli edebiyat anlayışına uygun değil. Daha çok bireyci bir konu karşımızda. O bakımdan yanıt B olacak. Yani öz şiir. Yedinci soru. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi yanlış batılılaşmanın toplum düzeni ve aile üzerindeki etkisini konu edinmemiştir diye sormuş. Buna göre Kiralık Konak, Fatih Harbiye, Huzur ve Yaprak Dökümü adlı romanlar bu özelliklere sahiptir. Ancak Sinekli Bakkal'ın böyle bir özelliği yok. Yanıt E. Sekizinci soruda bize bir edebiyat anlayışını bulmamızı isteniyor. Buna göre metni dikkatle okuduğumuzdan okuduğumuzda son cümledeki ifade sanat kişisel ve saygıya değerdir sözü bize bu sanatçıların yani kendilerine biz diyenlerin fecraatçı olduğunu gösteriyor. Yanıt E.
Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi klasik tragedyalar için söylenemez diye sorulmuş. Buna göre konuların tarih veya mitolojiden seçilmesi söylenebilir. Genellikle beş fıkradan oluşması söylenebilir. Erdem ve ahlaka önem verildiği söylenebilir. Kişiler tanrı, tanrıça ve soylulardır söylenebilir. Ancak bu eserlerde üç birlik kuralına uyulurken bize verilen yargıda uyulmaz denmiş. Yanıt A. Onuncu soruda yine bir şiirden alınmış dörtlükte bize söz sanatları soruluyor. Buna göre sen kaçan bir ürkek ceylansın dağda, ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada, ümitsiz ufuklar bir de ben varım dizelerinde. İstersen dünyayı çağır dizesinde dünya sözcüğü dünyada yaşayan insanlar için kullanılmış ve dolayısıyla mecazi mürsel yani ad aktarması yapılmıştır. Var. Ee, ümitsiz ufuklar bir de ben varım dizesinde ufukların ümitsiz oluşunda insan özellikle doğaya aktarılmış teşhis sanatımız var. Yine istersen dünyayı imdada çağır derken e, abartılı bir söyleyiş yapılmış mübalağa sanatı var. Ve ilk dizede sen kaçan bir ürkek ceylansın sevgilisini ceylana benzetmiş, teşbih-i beliğ yapılmış. Biliyorsunuz teşbih-i beliğde benzetmenin sadece iki unsuru, yani asıl unsurlar benzeyen ve benzetilen var. Doğru. Ancak dizelerde sözcüğün birden çok anlamıyla kullanılması denilen tevriye sanatı söz konusu değil. Yanıt E. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi divan edebiyatı nazım türlerinden biri değildir diye sorulmuş. Buna göre tersten başlayarak gideyim isterseniz. E seçeneğindeki metiye bir divan edebiyatı nazım türüdür biliyorsunuz. Kasidelerde övgü sunulan kişilere ait olan bölüme metiye diyoruz. Yine Peygamberimizin e, miracına ilişkin yazılan eserlere miraciye, yine Peygamberimizin övüldüğü eserlere naat ve Allah'ın varlığını bildiğini anlatan eserlere de tevhid deniyor. Bunların dördü de bir divan edebiyatı nazım türüdür. Ancak B seçeneğinde verilen müstezat, sizlerin de çok iyi bildiği gibi divan edebiyatında beyitlerle yapılan, yazılan nazım biçimlerinden birisidir. Tür değildir. Yanıt kesinlikle B. on ikinci soru. Divan edebiyatında herhangi bir kimseyi kırmak, incitmek amacı olmadan şaka, latife yoluyla genellikle tanınmış bir şairin şiirini örnek alarak yazılan şiir hangisidir diye sorulmuş. Buna göre hepinizin bildiği gibi e, bu şiirleri ciddi şekilde e, örnek alarak yazıldığında nazire diyoruz. Ancak içinde şaka, latife katılarak yazılırsa bunlara da tehsil deniyor. Yanıt C.
on üçüncü soru. Türkçenin bilinen ilk gramer kitabı olan ve bin üç yüz on iki yılında yazılan yapıt Kitab-ül İdrak li Lisanül Etrak'tır. Yanıt C. on dördüncü soru. Yine bize bir metinde bir yazı türü tarif edilmiş. Onu bulmamız isteniyor. Buna göre kitaplar hakkında bilgi vermek için yazılan yazılardır. Bir kitabın sayfa sayısı, kapak şekli, değindiği konular ve fiyat hakkında bilgiler verir. Yazıda ele alınan yapıtın konusundaki önemli noktalar da belirtilebilir. Genellikle bilimsel yapıtların sonuna konur. Kitap, dergi, gazete, makale adlarını gösteri biçimde de oluşturulabilir diye tanımlanan yazı türü bibliografyadır. Affedersiniz. Yanıt C. on beşinci soru. Bu defa parçada tanıtılan kişi sorusu bu. Onu bulmamız isteniyor. Buna göre iyi bir medrese eğitimi almış bir şairimiz var. Hem aruzu hem de hece ölçüsünü kullanılması önemli. Hem aruzla hem de heceyle yazmış. Çok sayıda şiiri var. Bektaşi geleneğiyle oluşturduğu nefeslerinde ve aşık geleneğinin en güzel örneklerinden sayılan taşlamalarında açık bir halk söyleyişi var. Burada taşlaması önemli bir özellik yine. Ve on beşinci yüzyıl sanatçısı bu. Ve yine iki eseri örneklenmiş. Birisi divanı, bir de sizlerin de çok iyi bildiği Sergüzeştname adlı eserinden biz bu tanıtılan sanatçının Kaygusuz Abdal olduğunu anlıyoruz. Yanıt E. on altıncı soru. Böyle söyleyen bir kişi aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisine ait bir sanatçıdır diye sorulmuş. Yani bir edebiyat akımı e, soruluyor. Buna göre bir zevk olsun diye ya da betimleme yapmış olmak için betimleme yapmıyoruz. İnsanın çevresinden ayrılamayacağını, giysisi, evi, şehri ile tanımlandığını kabul ediyoruz. Bu bakımdan insanın tek bir olayını bile onun nedenlerini ve sonuçlarını araştırmadan kesin olarak dile getiremeyeceğiz ya da getirmeyeceğiz denmiş. Biz burada özellikle bu neden sonuç e, bağlamındaki özelliği ve insanın çevresiyle birlikte ele alınması özelliklerini dikkate aldığımızda söz edilen e, edebiyat akım özelliğinin naturalizm olduğunu görüyoruz. Yanıt D. on yedinci soru. Bu defa sözcüğün yapısına ilişkin bir soru var. Bir kural verilmiş ve bu kurala aykırı bir örnek bulmamız isteniyor. Buna göre Türkçe sözcük köklerine önce yapım ekleri sonra çekim ekleri getirilir. Doğru. Ee, dizelere tek tek baktığımızda D seçeneğinde verilen Gündelik sözcüğünü görüyorsunuz. Burada gün sözcüğüne e, lik yapım eki getirilirken araya D bulunma hali gelmiş. Yani önce yapım eki sonra çekim eki değil de önce çekim eki sonra yapım eki gelmiş. Sıradan bir kullanım değil bu. İstenen de burada görüyoruz rahatlıkla. Yanıt D. on sekizinci soru bir dil bilgisi, şey özür dilerim, ses bilgisi sorusu. Bir şiirde verilmiş beş dize içerisinde sırasıyla ünsüz benzeşmesi, değişmesi, aşınma, kaynaştırma ve büyük ünlü uyumuna aykırı sözcük var mı diye bakmamız gerekiyordu. Böylece metne dikkatle baktığımız zaman bir büyük boşlukta bozuldu büyü dizesinde boşluk sözcüğüne ismin D hale gelirken D'nin T oluşu bir benzeşme örneğidir. Yani bir başka ismine ünsüz sertleşmesi var. Ünsüz değişmesi ya da diğer ismine yumuşama alıştığımız sözcüğünde görüyoruz. Burada dık ekindeki K'nin yumuşaması meselesi. Aşınma biliyorsunuz bileşik sözcüklerde sözcüklerin birleşimi sırasında görülen ünlü düşmesidir. Orada nasıl sözcüğünde görülen bir özellik var. Kaynaştırma da yani iki ünlü arasında bir ünsüz harfin gelmesi, gök parçasındaki S'nin böyle bir özelliği var. Ancak burada büyük ünlü uyumuna aykırı bir sözcük yoktur. Yanıt E. on dokuzuncu soruda bileşik sözcüklerin oluşum ya da yapı özelliğine dair bir soru var burada. Buna göre akşam sefası, ipucu, kazandibi ve yüzbaşı sözcüklerinde, örneğin bir tanesini yapalım. Sözcükler isim tamlaması biçiminde birleşiyor. Tamlayan, tamlanan ve yerini görebilirsiniz. Aynı şey ipucunda, kazan dibinde, yüzbaşı da var. Ancak sivrisinek sözcüğü sıfat tamlaması biçiminde oluşmuş. Onlardan farklı. Yanıt E. yirminci soru. Kendi sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde özneyi pekiştirme göreviyle kullanılmıştır diye sormuş. Yani kendi kelimesi biliyorsunuz karşılığı olan kişi zamiriyle birlikte kullanılırsa, örneğin ödevleri ben kendim yaptım biçiminde özneyi pekiştirmiş olarak kullanıyoruz. Bunlardan matematik soruların hepsini ben kendim çözdüm cümlesinde ben kendim çözdüm ifadesinde pekiştirilmiş bir özne özelliği var. Yanıt D.
yirmi birinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır denmiş. Metinde bize değişik dil bilgisi özellikleri aranmamız isteniyor. Buna göre A seçeneğinde birinci cümlede özne belirtili ad tamlamasına oluşmuştur yargısı doğru. Bu olayların, pardon, bu oyunların kuruluşu sağlam. Sağlam yüklem. Sağlam olan, olan nedir? Bu oyunların kuruluşu öznesinde. Özne belirtili ad tamlamasıdır. Yargımız doğru. İkinci cümle özne ve yüklemden oluşmuştur deniyor. Dünyanın her yanında rastlanabilecek türden oyunlar bunlar. Bunlar öznesi. Dünyanın her yanında rastlanabilecek oyunlar yüklemi, özne yüklem oluşmuştur yargısı doğru. Üçüncü cümle yapısı bakımından bileşiktir denmiş. İçinde bir eylemsi kullanıldığı için yapısı bakımından bileşik özelliği taşıyor. Yargımız doğru. Dördüncü cümlede zarf tümleci var denmiş. Kişilerini gülünç göstermeye çalışıyor. Nasıl? Yer yer bir durum zarfı var. Beşinci cümlede nesne zincirleme ad tanımlaması oluşmuştur denmiş. Oysa burada bunlar da oyunların itici yanını oluşturuyor derken bir ad tanımlamasının arasına sıfat girmiş. Ancak halen ad tanımlaması sadece belirtili ad tanımlamasıdır. Zincirleme değildir. Yanıt E. yirmi ikinci soru. Yine bir metinde karışık dil bilgisi soruları var. Yine sırayla gidiyorum. A seçeneğinde birinci cümlede bağ fiil zarf tümleci görevidir de, de kullanılmıştır deniyor. Geliş, insan geçmişiyle hesaplaşarak gelişir. Evet, burada bir bağ eylem zarf tümleci görevi almış. Yargımız doğru. C seçeneğinde cümle bileşik yapıda da denmiş. Geçmişe bağlı kalmak bir toplum için ne kadar zararlıysa geçmişi yok saymak da o kadar zararlıdır. Eylemsiler kullanıldığı için cümle bileşik yapılıdır. Yargımız doğru. Dördüncü cümlede birden fazla edat vardır denmiş. Buna göre bilimde, sanatta toplum, tohumları nereden gelirse gelsin ancak belli bir toprağın koşullarıyla, yani geçmişiyle uzlaşarak yaratıcı olabilir deniyor. Buna göre ancak sözcüğü ve ile sözcükleri edat olarak kullanılmıştır. Yargımız doğru. Yine beşinci cümle kurallı bir ad cümlesidir denmiş. Doğru. Yüklemimiz sonda ve isim cümlesi. Yargımız doğru. Ancak ikinci cümle özne, nesne ve yüklemden oluşmuştur denmiş. Oysa cümlemiz sadece özne ve yüklemden oluşuyor. En ileri ulusların geçmişlerini iyi bilen uluslar olması bundandır. Bundandır yüklem. Kalan bölüm bütünüyle öznedir. Yargımız B seçeneği yanlış. Yanıt B.
yirmi üçüncü soru, Servet-i Fünun dönemi romanlarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Buna göre sizlerin de çok iyi bildiği gibi bu dönem romanlarında gözlem önemli bir yer tutar. A seçeneğindeki yargımız doğru. Romanlarıyla romanlarının dilinin süslü ve ağır olduğu yargısı doğru. Romanlara konu olan olayların İstanbul'da geçtiği yargımız doğru. Romanların genellikle konakta yaşayan zengin ve okumuş kimselerden oluş, olduğu, onun arasında seçildiği yargımız doğru. Ancak bildiğiniz gibi bu dönem eserlerinde daha çok realizmin, yer yerde naturalizmin etkileri vardır. Ancak romantizm yoktur. Yanıt D. yirmi dördüncü soru yine parçada tanıtılan sanatçı sorusu. Buna göre sanatçı eserlerin hemen hepsinde toplumdaki çelişkileri ustaca vurgular. Çelişkileri vurgulama özelliği önemli. Kahramanlarını genellikle sömürülen yoksul insandan seçmesi yine önemli bir özellik. Bu insanların yaşamlarını ve sorunlarını yansıtırken kinsiz, sevecen ve umutlu yaklaşım sergiler. Ve iki önemli eseri var. Bunlardan bir tanesinde çocukluk yıllarını, Baba Evi adlı eseri ve bir de gençliğini anlattığı Avare Yıllar'dan biz bu sanatçının Orhan Kemal olduğunu biliyoruz. Yanıt A. yirmi beşinci soru bir eğitim yöntemi sorusu. Buna göre yapılandırmacı eğitime göre yapılacak bir dil bilgisi öğretiminde aşağıda verilen hangisi yer alamaz deniyor. Buna göre yapılandırmacı eğitimde kuralı keşfettirmek, edebi metinlerden yararlanmak, ön bilgilerden yararlanmak ve öğrenci merkezli olmak esastır. Ancak kural söyleyip öğretmenleri pekiştirmek özelliği bulunamaz. Yanıt B. yirmi altıncı soru. Aşağıdaki Türkçe öğretim yöntemlerinden hangisi öğrenci merkezi değildir denmiş. Buna göre bireysel çalışma, problem çözme, örnek olay ve gösterip yaptırma yöntemleri öğrenci merkezlidir. Ancak anlatma yöntemi öğrenci merkezli değildir. Yanıt A. yirmi yedinci soru. Bir öğretmenin öğrencilerine fıkra türünün özelliklerini anlattıktan sonra onlardan bir fıkra yazmalarını istemesi, yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesini, e, uygulamasıdır. Yanıt D. yirmi sekizinci soru yine bir öğretim yöntemleri sorusu. Buna göre Türkçe dersi öğretim programı hangi yaklaşım merkezi alınarak hazırlanmıştır diye soruluyor. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi günümüzde, e, uygulanan Türkçe dersi öğretim programı yapılandırmacılık ilkesiyle hazırlanmıştır. Yanıt E.
yirmi dokuzuncu soru. Bu parçada söz edilen öğretim tekniği hangisidir denmiş. Buna göre sınıf içi iletişimi artıran hem görme hem de işitme duyularına hitap eden bir tekniktir. Burası önemli bir özellik. Hem görme hem de işitme duyusuna hitap etmesi. Öğrencilere bir işin nasıl yapılacağını göstermede kullanılır. Tekniğin hem görsel hem işitsel olması derste motivasyonu artırır. Beceri öğretiminde etkili bir tekniktir. Tekniğin etkili olabilmesi için materyalin iyi planlanması ve kullanım sırasında sorusu olarak dönüt alınması gerekir ifadelerinden biz burada söz edilen tekniğin gösteri tekniği olduğunu anlıyoruz. Yanıt C. otuzuncu soru. Ses bilgisi konusunu işleyen bir Türkçe öğretmeni ünlü daralması anlatırken aşağıdaki fiillerden hangisini örnek olarak kullanamaz demiş. Hepinizin bildiği gibi ünlü daralması yor ekinden önce düz geniş bir ünlünün gelmesi gereken bir kuraldır. Örneğin anlamak sözcüğüne yor eki getirildiğinde A geniş ünlüsü daralarak i'ye dönüşür. Buna göre beklemek sözcüğünde, dinlemek sözcüğünde ve istemek sözcüğünde yine sözcük köklerinde geniş ünlüler var ve daralma görülecektir. Ancak tanımak sözcüğü zaten dar bir ünlüyle tamamlandığından yordan önce gelmiş olsa bile daralma kuralını örnekleyemez. Yanıt C. otuz birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi konularına göre tasnif edilen masal gruplarından değildir deniyor. Buna göre Padişah, Sultan, Vezir masalları doğru, hayvan masalları doğru, cinperi masalları doğru, zengin tüccar ağabey masalları doğru. Ancak Evliya Erviş masalları diye bir konuya göre tasnif edilmiş masal türü söz konusu değil. Yanıt E. otuz ikinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde eylem özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır deniyor ve özne yüklem ilişkisi bakımından çatı özelliği soruluyor. Buna göre görmedim, ilerledi, kesmiş ve yapıyor eylemleri gerçek öznelere sahip olduğundan çatıları etkendir. Ancak yakalanmış, yakalanan kim nedir? Komşuya giren hırsız, başkaları tarafından yapılan bir eylem. Yani çatısı edilgen eylem. Yanıt B. otuzuncu, otuz üçüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur denmiş. Buna göre A seçeneğinde beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Tekirdağ'da doğdum cümlesinde yılında sözcüğü yanlış kullanılmış. Çünkü tarih bildirirken gün ve ay sözcükleri de varsa yılında yerine tarihinde sözcüğünü kullanmak doğru olurdu.
Bu bakımdan cümlemiz anlatımca bozuktur. B seçeneğinde bahçeye ektiğimiz kayısıdan hiçbir meyve vermedi denmiş. Burada fidanların dikilmesi gerekiyordu. Ekmek sözcüğü yine karıştırılmış. Diktiğimiz doğru olacaktı. Burada da anlatım bozuktur. Bu iki konu arasında hiçbir ayrıcalık göremiyorum cümle, söz cümlesinde. Ayrıcalık kelimesi ayrılık sözcüğüyle karıştırılmış. Burada da anlatım bozukluğu var. Yine D seçeneğinde İstanbul-İzmir arası yolcu taşıma fiyatları yeniden belirlenmiş. Yine burada da fiyat sözcüğü sizin de bildiğiniz gibi fiyat satın alınabilen mal türü değerlerin parasal karşılığıdır. Oysa burada bir hizmet bedeli gerekiyor. Hizmetin karşılığında verdiğimiz paralar da ücrettir. Burada da anlatım bozukluğu söz konusu. O zor günlerinde azımsanmayacak yardımları oldu bana cümlesinde anlatımımız düzgün. Yanıt E. otuz dördüncü soru. Aşağıdaki sanatçı yapıt eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denmiş. Buna göre A seçeneğinden itibaren okuyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı eseri doğru. Necip Fazıl Kısakürek'in Örümcek adlı yapıtı var, doğru. Oktay Rıfat Horozcu'nun Perşembe Sokağı doğru. Ve Orhan Veli Kanık'ın Yenisi adlı eseri doğru. Yanıt E. Cemal Süreya Telgraf diye bir eser yazmamıştır. otuz beşinci soruda beş öncülümüz var. Burada garip akımına ait özelliklerin hangisi ona ait ya da değildir diye bulmamız istenmiş. Buna göre serbest ölçüyle şiir yazmaları garip akımına özgüdür. Günlük olaylara yer verme garip akımına özgüdür ve konuşma dilini yazı diline aktarma garip akımına özgüdür. Ancak üç ve dörtte bildirilen sözcüklere yeni anlamlar katma ve söz sanatına yararlanma diye bir özellikleri kesinlikle yok. Yanıt D. otuz altıncı soru aşağıdakilerden hangisi beş hececilerden biridir diye sorulmuş. Yanıt A. Enis Behiç Koryürek beş hececilerdendir. otuz yedinci soruda bir parçada dinleme eğitiminde kullanılan yöntem ve tekniklerden birisi tanıtılmış. Buna göre bu yöntemin amacı dinleme, izleme süresinde öğrencilerin dinledikleri üzerinde düşünmelerini sağlayarak zihinsel faaliyetlerini etkin kılmaktır. Yöntemin uygulamasında dinlenilen metnin bir süreçten mi bahsettiği yoksa bir açıklama mı getirdiği belirlenir. Metnin türüne ve metinden elde etmek istenenlere göre zihinde kim, ne, nereye, ne zaman, nasıl gibi sorulara öğrencinin cevap bulmaları istenir. Buna göre bu özellikler dikkate alındığında söz konusu dinleme katılımsız dinlemedir. Yanıt D.
otuz sekizinci soruda Mısır'da ya da Yunan kültürü içinde geliştiği düşünülen ve her sanat eserinin onu meydana getiren unsurlarla birlikte yorumlanabileceğini savunan ve bir anlama biçimi olan anlayış hangisidir denmiş. Buna göre söz konusu anlayış hermenötiktir. Yanıt C. otuz dokuzuncu soruda Tanzimat dönemine ait bir sanatçı ve eseri soruluyor. Buna göre sahnelenmesi sonrasında ikinci Abdülhamit tarafından Osmanlı tiyatrosunun yıktırılmasına neden olan tiyatro yapıtı ve yazarı hangisidir denmiş. Çerkez Özdenler ve Ahmet Mithat olacaktı. Yanıt B. kırkıncı soru. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi farklı türde yazılmıştır diye sorulmuş. Buna göre kırk yıl, Zoraki Diplomat, Çankaya ve Türk'ün Ateşe İmtihanı adlı yapıtlar anı türünde yazılmıştır. Türleri ortaktır. Ancak Karalama Defteri deneme türünde yazılmış bir eserdir. Yanıt E. kırk birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Katip Çelebi'nin yapıtlarından biri değildir deniyor. Buna göre sizlerin de bildiği gibi Keşf-ü Zünun, Cihan Nüma, Fezleke ve Mizanül Hak adlı yapıtlar Katip Çelebi'ye aittir. Ancak E seçeneğinde belirtilen Miratül Memalik adlı eser Seydi Ali Reis'in e, gezi türünde yazdığı bir eserdir. Yanıt E. kırk ikinci soru. Belli bir eğitim görmüş, hem hece hem de aruzla şiir yazabilen ve divan edebiyatı mazmunlarından yararlanabilen halk şairlerine kalem şairleri denmektedir. Hangisi bir kalem şairi olamaz denmiş. Buna göre yani şiirlerde sadece heceyi kullanan, divan edebiyatından hiç etkilenmeyen bir sanatçımız soruluyor. Gevheri, Aşık Ömer, Erzurumlu Emrah ve Bayburtlu Zihni kalem şairidir. Ancak Dadaloğlu e, halk şiirinden etkilenmemiştir. Şey, özür dilerim, divan şiirinden etkilenmemiştir. Yanıt C. kırk üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyıl divan şairlerinden biri değildir deniyor. Buna göre Nevizade Atayi, Neşati, Nabi ve Şeyhülislam Yahya on yedinci yüzyıl şairidir. E seçeneğinde belirtilen Sümbülzade Vehbi ise on sekizinci yüzyıl şairidir. Yanıt E. kırk dördüncü soru. Esnaf teşkilatları ile onların pilleri ve erdem, cömertlik gibi konuları işleyen nesir eserlere verilen ad nasihatnamedir. Yanıt E.
kırk beşinci soru. Allah'ın varlığı, birliği, azamet ve kudretini anlatan şiirlere ilahi denir. İlahiler değişik tarikatlarca farklı isimlerle anılabilir. Aşağıdakilerden hangisi çeşitli tarikatlardaki ilahi ve adlarının biri değildir denilmiş. Buna göre ayin, durak, tapu ve cumhur e, sözcükleri doğrudur. Çünkü bunların hepsi birer e, tarikatlara göre ilahinin farklı isimleridir. Ancak devriye farklı bir türdür. Yanıt E. kırk altıncı soruda Mesnevi'nin bölümlerinden biri değildir denmiş. Buna göre sırayla söylüyorum. E, Dibaçe, Sebebi Telif, Ağzı Dastan ve Hatime adlı bölümler Mesnevi'ye aittir. Ancak Müsebba bildiğiniz gibi bir nazım biçimidir. Yanıt E. kırk yedinci soru. Yazının kağıt yüzeyine diziliş ve yazılışına istif denir. Yanıt B. kırk sekizinci soruda parçada bir eser tanıtılmış. Buna göre kuşak çatışmaları ve buna bağlı sosyal değişimin işlediği romanda Tanzimat, Meşrutiyet ve Cumhuriyet felsefeleri roman kahramanı hareketle okura sezdirilir. Bu cümlede kuşak çatışması kavramı önemli bir tanıtım özelliği. Devam ediyorum. Roman kahramanlarından Naim Efendi, Sakine Hanım ve Seniha birer kuşağı sembolize ediyorlar. Geleneksel aile bağlarının geçirdiği değişime ışık tutan roman, Tanzimat kuşağını temsil eden Naim Efendi'nin akıl erdiremediği bu değişime yenilmesiyle son bulur e, cümlesinden hareketle hem roman kahramanlarını tanıyoruz hem de kuşak çatışması çok bilindik bir özelliği bu romanın. Romanımız Kiralık Konak olacaktı. Yanıt D. kırk dokuzuncu soru aşağıdakilerden hangisi Yahya Kemal'in eserlerinden biri değildir deniyor. Buna göre Kendi Gök Kubbemiz, Aziz İstanbul, Eğil Dağlar ve Eskişehir'in Rüzgarı adlı yapıtlar Yahya Kemal'indir. Ancak Mahur Beste ona ait değildir. Yanıt E. ellinci soru yine parçada tanıtılan sanatçı sorusu. Buna göre on dördüncü yüzyıl şairimiz oluşu, Tervihül Ervah tıp alanında yazmış olduğu bir eser önemli bir özelliği. Nizami'nin eseri İskendername'yi Nazır kaleme almış ve tanınmış diğer bir eseri Cemşid-i Hürşit bilgilerinden söz edilen sanatçının on dördüncü yüzyıl şairi Ahmedi olduğunu biliyoruz. Yanıt A.